Selamünaleyküm. Şimdi üç Nisan'da böldüğümüz koloniyi kontrol edeceğiz. Şu yedi numaradan iki çerçeve olarak beş numaraya bölmüştük. Ee, öncelikle bir konuya değinmek istiyorum. Şöyle ki e, bu videoyu çekerken e, sakız vardı ağzımızda, sakız çiğnemiştik. Ee, bu sakız olayını <clears throat> yorumlarda da açıklamasını yaptım ama yeterince anlaşılmadı galiba. Ee, bir de bu şekilde bir açıklama yapma gereği duyuyorum. Ee, değerli arkadaşların da bilgisi olmasını istiyorum. Ee, sakız olayı ben bu iş, bölme işini yapmadan e, iki hafta önce, iki üç hafta önce e, bir yüz felci geçirmiştim. Doktorun e, tavsiyesiydi bu. Aslında olmaması da gerekiyordu ama e, ben de videoyu seyrederken farkına vardım. Bu konuyla alakalı e, herkesten özür diliyorum. Üzgünüm. Olmasaydı çok daha iyi olurdu. Ama maalesef böyle bir şey söz konusu oldu. E, bunu saygısızlık olarak adledilmesini istemiyorum. E, bundan dolayı özür diliyorum. Şimdi e, burada bugün yapacağımız işlem de şu. Bölmüş olduğumuz ne yapmıştık biz? E, iki kovanı, ana kovanı yerinden sağ tarafa doğru, yani bana göre sağ tarafa kaydırmıştık. Ana kovanın yerine e, bölme yapacağımız kovanı koymuştuk. Ondan e, iki çerçeve ana kovandan alıp bölme yapmıştık. Anasını da kendisi yapacaktı. E, çünkü elimizde hazır ana olmadığı için kendisi yapacaktı. Şimdi bunu bakacağız. E, ne derece başarılı olmuşuz. Yani kovan taşımak, işte böldüm, üç beş kilometre götüreyim, geri getireyim vesaire. Bunları e, hem zaman alıcı hem de yorucu işler. Biz böyle bir bölme yaptık. Ben daha önce yapmıştım. E, bu konuda başarılı oldu, olmuştum. E, ama çekim yapmamıştık. Bunu e, çekimle sabitlemek istedik. E, şimdi kovan taşıma işi büyük ölçüde son bulmuş olması gerekiyor. Çünkü e, şu anda arının e, çalışma düzenine vesaire bakılırsa gayet de e, sağlıklı. Şu beş numara böldüğümüz kovan. Bunun gibi birkaç tane daha kovan bölmüşüz. Onları da kontrol edeceğiz. E, Yine taşımadan kaydırma usulüyle. En garantilisi bana göre ve zahmetsiz kovan bölme sistemi bu. Ama e, bu hobiciler için daha çok e, şey olur. Diğer türlü adamın üç yüz tane kovanı var. üç yüz tane kovanı kaydırma e, gibi bir lüksü de yok. Yer e, sıkıntısı olur vesaire. Ama adam yirmi tane otuz tane kovanı vardır. Bunları baştan koyarken bölebileceği şekilde e, koyarsa, yani yakın değil de aralarına bir rüşvet kovan girecek şekilde bölerse, e, koyarsa e, bölme noktasında da rahatlık olur. E, ne taşıma problemi olur, ne e, hiçbir problem olmaz. Gayet sağlıklı bir problem olur. Yalnız bu bölme yaz başı, yani baharda e, yapılan bir bölme. Güzün yaz sonu, sezon sonu bu tutmayabilir. Çünkü o zamanın arıların davranış şekilleri, davranış biçimleri daha farklı. Baharda e, üreme amaçlı davranış sergilerken sonbaharda e, kendini koruma, mevcut olan kolonisini koruma amaçlı e, davrandığı için bu bölme işlemi e, sonbaharda olasılıkla e, tutmayacaktır. Ama ilkbaharda bu kesinlikle tutuyor. Bunu ben daha önce de e, çekmiş, e, bölmüştüm. Ama dediğim gibi video çekememiştik. Şimdi bunları e, bunun videosunu çekeceğim. Şöyle şurada da şurada da iki tane bölmüşüz. Diğer taraflarda da böldüğümüz e, arılar var. Bunların da videolarını çekeceğim. Bu arada yardımcım da <laughs> geldi. Gel kızım gel. Gel, benden ayrılmaz. İlla her şeyden haberi olacak. Her şeyi öğrenecek. Evet. Şimdi lafı fazla uzatmadan başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada ben şerbeti de böyle poşetle veriyorum. Böldüğümüz zaman vermiştik. Hala bitirememişler. Biraz fazla vermiştik. Devamlı e, gelip kontrol yapamıyoruz.
Anasını kendisi yapacaktı. Bir bakacağız şimdi buradaki durum nedir? Bismillahirrahmanirrahim. Mevcut olan nüfusu kaybetmiş mi? Polen var az miktarda. Nektar var. Bunu iki çita olarak bölmüştük ama yavrulu çitalar vardı. Çita vardı. Ee, o yavrular da çıkmışlar. Evet. Şöyle şu bölgede günlük görebiliyorum. Mevcut olan nüfustan pek bir şey kaybetmemiş gibi. Ama kraliçeyi henüz göremedik. Fakat günlük yavruları gördük. Burada da günlük var. Şu alan temizlenmiş. Ana arı da buraya günlük atmış. Bakın ana arının çıktığı göz de şurada. Onu temizlemeye çalışıyorlar. Ama ana arıyı henüz daha göremedik. Evet, burası da şu alanda etrafında nektar ve polen var. Günlük de atmış.
Ama kraliçemiz nerede? Bazen bu aralara giriyor. Evet. Kraliçemiz burada. Şöyle güzel bir ana arı. Evet. Şimdi biraz polen az geldi bana. Şu duvar çıtasında bir kontrol edeceğim. Stok yeterince var. Zaten evet. Polen var burada da. Kemer balonu da yapmış. Arka taraf boş. Evet arkadaşlar. Şimdi bu arı artık kendi başına da bırakılabilir. Ama bir şeye yetiştirmek istiyorsak buna güçlü kolonilerden güçlü kolonilerden yavrulu çıta, kapalı yavrulu çıta çıkmak üzere olanlardan verebiliriz. Biz buna bir çıta ver-, vereceğiz yavru. E, çünkü biraz daha hızla ilerlemesini istiyoruz. Bugün bir Mayıs. Yaklaşık e, üçünde bölmüştük biz bu arıyı. yirmi yedi yirmi sekiz gün olmuş. Anası çıkmış. Çiftleşme uçuşuna gitmiş, gelmiş. Elhamdülillah. Ondan sonra günlük yavrusunu da atmış. Artık bu arı bir çıta da buna kapalı yavru verirsek, çıkmak üzere olan kapalı yavrulardan, bu arı artık ee, kendisi yoluna devam edecektir.
Şimdi bu durumda arıyı bölüp taşımak vesaire hiç gereksiz. Boşuna zahmet. Bölme sistemi. Söylediğim gibi yine hobici arkadaşlar, bu işi zevkine yapan arkadaşlar, az kovan olan arkadaşlar kovanlarını koyarken aralıklı koyarlarsa bu şekilde kaydırma yöntemiyle bölme çok rahat yapabilirler. Hiçbir problem yok. Ee, zaten şekilde görülüyor. Bunu sizinle paylaşacağız. Daha detaylı da seyredebilirsiniz bunları. Teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.